Kız, güzel yıka o çamaşırlarımı. Süt beyaz olsunlar. Beğenmezsem tekrar yıkarsın. Bakma suratıma, yıka.
Ne yazar?
Ma mi.
Dil.
Okuyamadım.
Gördüm. Siz söyleyin.
Bilmeyiz.
Çizer. Böyle.
O ne oli?
Kuş.
Doğru, kuş. Ama ne kuşu? Martı.
Martı mı?
Martı'nı bilmeyiz biz.
Martı kuşu. Göremezsiniz. Martı kuşları istey uçsun denizlerin üzerinde. Onun için uçayla çok uzaklarda. Martı kuşları uçay İstanbul'un üzerinde.
Her gecenin sonu gelmiyor, bir dilber aman eyvah. Her sevenin yüzü gülmüyor, bir dilber aman eyvah. Dağların sırrını sormayın bize, bir bahar görmeden kıymayın bize, ayrılık derdini vermeyin bize. Ah, yurdumun halini sormayın bize, bir yuva kurmadan kıymayın bize, duymadan türkümü vurmayın bize.
Neymiş?
Martı.
Martı.
Doğru.
Yetmedi mi bu kadar? De haydi bitirin. Vayde, Zarife. Neyreme yardım edin haydi, haydi.
Bitti.
İyi. Fatmacığım, nerede kalmıştı kız? Ne söyledim?
Cabbar Efendi'den aglaştırırdın Bediye Hanım. Zaten sen nasıl ne vakit evlendin hep anlatırsın Cabbar Efendi'yi. <laughs> İyi ki evlendin, hayırlı uğurlu olsun.
Aa!
Ne? Aa, kız açma bu ağzını bir hangisine kaçmazsın.
Aa, tübe tübe.
Tübe tübe Bediye Hanım, haklı değil miyim?
Kız Meyrem. Süle kız bir şey senin bu çocuklarına.
Ne oldu ki?
Bir şeyler derede. Aa! Aa!
Evet, başlamayın o zaman.
Hacı Ali, Hacı Ali, Paytak, öldüreceğim sizi.
De bunlar dereye işeyler, mahvettiler bütün çamaşırları.
Gene çekin çekin, lazım gene yıkayalım.
Çekin, çekin çamaşırları. Zarife!
Aa, pis çocuklar.
Fatma abla delireceğim artık.
De delirdi.